Selam, ben Sultanoğlu. Yeni bir videoyla misafirinizim. Sizden gelen analiz isteklerini teftiş edeceğim. Sizin analizini etmemi istediğiniz şirketlerin yayınladıkları bilançoları kendi yazdığım Excel programına aktaracağım ve statik usulde analizini yapacağım. Hazırsanız buyurun başlayalım. Konumuza geçmeden evvel lütfen kanalımıza abone olun, yorum yazın ve beğeni atın. Kanalımıza abone olmuş, yorum yazmış ve beğeni atmışsanız hadi başlayalım. ALVES 32 lira 34 kuruş borsada işlem gören fiyatı var. 160 milyon ödenmiş sermayesi. 1 milyar 880 milyon öz sermayesi. 601 milyon esas faaliyet karı. 129 milyon dönem karı. 603 milyon net esas faaliyet karı var. Hisse başına karı 0.81 kuruş olmuş. 2 milyar 587 milyon bir yıl içinde paraya çevireceği varlıkları var ve bir yıl içinde ödeyeceği borçları 1 milyar 817 milyon. Toplam borçları 1 milyar 939 milyon. Cari verilerine gelince 32.34 borsada işlem gören fiyatı, bilançonun defter değeri 11.75. Yani siz bu şirketin neredeyse 3 katına yukarıda alıyorsunuz. Piyasa değeri bölü defter değeri oranı 2.75. Fiyat kar oranı 39.93 yıl. 770 milyon net işletme sermayesi var. Buraları anlatmadığımı biliyorsunuz. Buraları ve diğer bilgileri katılı abone olan üyelerimize anlatacağım. İndirgenmiş nakit akımlarının dönem karına bakanına göre fiyat 14.87. Borsadaki fiyat yüksek, düşmesi gerekiyor. İndirgenmiş nakit akımlarının esas faaliyet karına bakanına göre borsadaki fiyat uygun fiyat. Bilançonun olması gereken ederine göre 11.75 fiyatın düşmesi gerekiyor. Borsada fiyat yüksek diyor. Hedef diyor ki arkadaşlar hepiniz yanılıyorsunuz. Bizi seven aşıklarımız var. Bizi seven taşıyıcı yatırımcılarımız var. Hamal yatırımcılarımız var. Bunların varlığı aynı kalmak koşulu ile hatta da yükselirse biz 87 lirayı geçeriz diyor. Bir rasyo yaptık. Rasyoda diyor ki 36.58 borsadaki fiyatımız uyguna yakın, az daha yükselirse olur diyor. Hülasa Alves'in bilançosu kendi içinde aynı hiçbir işe yaramayan parlamentolar gibi. Kimisi yükselelim diyor, kimisi düşelim diyor, kimisi yerimizde sayalım diyor. Bir sonraki bilançoyu beklemek daha hayırlı olacak. NATEN 77.35 cari fiyatı var. 165 milyon ödenmiş sermayesi. 6 milyar öz sermayesi, 68 milyon esas faaliyet karı var. 1 milyar dönem karı var. 62 milyon net esas faaliyet karı var. Elde ettiği bu karla dönem karıyla birlikte hisse başına karı 6 lira 50 kuruş olmuş. Fakat burada bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Esas faaliyet karı 68 milyon, net esas faaliyet karı 62 milyon, dönem karı 1 milyar 72 milyon gibi çok yüksek bir fiyat ya. Bu yaptığı ticaretlerden kazanmamış arkadaşlar. Sakın bu kâra inanıp da bu şirket karlı bir şirket diye düşünmeyin. Yaptığı faaliyetlerin dışındaki ya işte arsa satmıştır ya döviz kuru farkı vardır ya faiz geliri vardır. Buna benzer gelirleri vardır. Kar buradan kaynaklanıyor. Yani bir sefere mahsus. Dolayısıyla sakın ha sakın bu karı şirketin sürekli elde edebileceğine düşünmeyin. 2 milyar 551 milyon dönem varlıkları var. 2 milyar 537 milyon kısa vadeli yükümlülükleri var. Toplam borçları ise 6 milyar 596 milyon. Cari verilerine gelince 77.35 borsada işlem gören fiyatı, 40 lira 47 kuruş defter değeri fiyatı var. Yani siz defter değeri fiyatının oldukça üstünde işlem görüyor borsada. 1.91 piyasa değeri bölü defter değeri oranı var. 11.90 FK'sı var. 13 milyon net işletme sermayesi var. İndirgenmiş nakit akımlarının dönem karına bakanı diyor ki borsadaki fiyatımız yüksek, 45.82'ye düşmeliyiz. İndirgenmiş nakit akımlarının esas faaliyet karına bakan diyor ki borsadaki fiyatımız çok abartılı, 22.88'e düşmeliyiz. Bilançonun olması gereken hederi diyor ki 40 lira 47 kuruş, borsadaki fiyatımız yüksek, düşmeliyiz. Bilançonun hedefi diyor ki arkadaşlarım doğru söylüyor, 29.70'e düşmeliyiz. Bir rasyo yaptık, rasyo diyor ki 34.72. Borsadaki fiyatımız yüksek, düşmeliyiz. Hülasa NATEN adlı bu şirketin bilanço üyelerinin tamamı ittifak etmiş, cumhur oluşturmuş, yatırımcısını aykırıyor. Bizim fiyatımız çok yüksek, bizim düşmemiz gerek. Silver Line 18 lira cari fiyatı var. 45 milyon ödenmiş sermayesi var. 1 milyar 349 milyon öz sermayesi. 24 milyon esas faaliyet karı, 118 milyon dönem karı. 12 milyon net esas faaliyet karı var. 2.63 hisse başına kar. 758 milyon dönem varlıkları var. 770 milyon bir yıl içinde ödeyeceği borçları var. Yani bu firma net işletme sermayesinden açık verecek. 1 milyarda toplam borçları var. Cari verilerine gelince borsada işlem gören fiyatı 18 lira ama defter değeri fiyatı 30 lira. Defter değerinin altında fiyatlanıyor borsada. Piyasa değeri bölü defter değeri oranı 0.60. FK'sı 6.85. Net işletme sermayesi açık vermiş eksi 11 milyar. İndirgenmiş nakit akımlarının dönem karına bakanı diyor ki borsadaki fiyatımız düşük, bizim 35.75'e çıkmamız lazım. İndirgenmiş nakit akımlarının esas faaliyet karına bakanı diyor ki 16.89, borsadaki fiyatımız ideal, bu seviyelerde kalırsak iyi olur diyor. Bilançonun olması gereken hederi diyor ki 30 lira, borsada biz geri kaldık, fiyatımızın yükselmesi lazım diyor. Bilançonun hedefi diyor ki 11 lira 40 kuruş, borsadaki fiyatımız yüksek, geri çekilmeliyiz. Bir rasyo yaptık. Rasyo diyor ki 23,5, borsadaki fiyatımız düşük, biraz yükselmeliyiz. Hülasa bu şirketin bilançosu da kendi içinde aynı parlamento gibi hareket ediyor. Hiçbir işe yaramıyor. Kimisi düşelim diyor, kimisi yükselelim diyor, kimisi yerimize sayalım diyor. Bir sonraki bilançoyu beklemek daha doğru. Fakat burada unutmayacağımız bir şey daha var. Net işletme sermayesi negatif. Net işletme sermayesi negatif olduğu için bir sonraki gelecek bilançonun bile bunu düzeltme olasılığı neredeyse yok. Dolayısıyla bu ve bundan sonraki bilanço dönemlerinde bu şirkete yatırım yapmak matematiksel olarak çok karlı bir işlem olarak gözükmüyor. Birleşim 13.92 cari fiyatı var. 224 milyon ödenmiş sermayesi. 1 milyar 18 milyon öz sermayesi var. 486 milyon esas faaliyet karı, 102 milyon dönem karı var. 425 milyon net esas faaliyet karı var.
Hisse başına karı 0,46 kuruş. 3 milyar 124 milyon dönen varlıkları var. 2 milyar 459 milyon bir yıl içinde ödeyeceği borçları. Toplam borçları ise 2 milyar 616 milyon. Cari verilerine gelince 13.92'ye borsada işlem gören fiyatı, defter değeri rakamı 4.55. Defter değerine göre oldukça yüksek fiyatlanıyor borsada. 3.06 piyasa değeri bölü defter değeri oranı var. 30.50 yıl fiyat kar oranı var. 665 milyon net işletme sermayesi var. İndirgenmiş nakit akımlarının dönem karına bakanı diyor ki borsadaki fiyatımız yüksek, bizim 5.97'ye düşmemiz lazım. İndirgenmiş nakit akımlarından esas faaliyet karına bakan diyor ki fiyatımız 15.56, borsadaki fiyatımız az daha yukarı çıkarsa iyi olur diyor. Bilançonun olması gereken ederi diyor ki 4.55. Fiyatımız borsada çok yüksek, geri çekilmemiz lazım. Hedef oradan haykırıyor. Durun arkadaşlar diyor, yine yanılıyorsunuz. Çünkü bize körlemesine aşık hamal yatırımcılarımız var. Bizi taşıyor bu adamlar, bu insanlar. Biz bunların varlığı sayesinde 43 lira 90 kuruşu dahi görebiliriz. Yaşasın hamal yatırımcılarımız diyor. Bir rasyo yaptık. Rasyoda diyor ki 17.49, fiyatımızın biraz yükselmesi lazım. Bu şirkette de bilançonun kafası karışık. Parlamento gibi. Biri bu ucundan tutuyor, biri öteki ucundan tutuyor. Koptu kopacak. Böyle parlamento gibi olan bilançolardan ben uzak durmayı tercih ediyorum arkadaşlar. SDT Havacılık, Uzaycılık. 188 lira 50 kuruş cari fiyatı var. 58 milyon ödenmiş sermayesi. 1 milyar 777 milyon öz sermayesi var. 207 milyon esas faaliyet karı var. 51 milyon dönem karı, 167 milyon net esas faaliyet karı var. Hisse başına karı 0,89 kuruş. Bir yıl içinde paraya çevirme imkanına sahip olduğu varlıkları 2 milyar 317 milyon, bir yıl içinde ödeyeceği borçları 891 milyon. Toplam borçları ise 950 milyon. Cari verilerine gelince borsada 188,50 kuruşa fiyatlanıyor. 30.65 defter değeri var. Defter değeri rakamına göre oldukça yukarıda fiyatlanıyor. Yani siz 30 liralık bir şirkete 188 lira diyorsunuz. Piyasa değeri bölü defter değeri oranı 6.65. Fiyat kar oranı 211 yıl. 1 milyar 426 milyon net işletme sermayesi var. İndirgenmiş nakit akımlarından dönem karına bakanı diyor ki borsadaki fiyatımız balon, bizim 28.82'ye düşmemiz lazım. İndirgenmiş nakit akımlarının esas faaliyet karına bakanı diyor ki 35.49, bizim borsadaki fiyatımız balon, geri çekilmemiz lazım. Bilançonun olması gereken ederi diyor ki benim fiyatım 30 lira 65 kuruş. Borsadaki fiyatımız balon, bizim düşmemiz lazım. Hedef oradan yine haykırıyor. Arkadaşlar etmeyin, eylemeyin. Siz anlamıyor musunuz? Bize körü körüne aşık, bilançodan anlamayan, muhasebe bilmeyen, matematikten anlamayan, parası çok süper yatırımcılarımız var. Bu hamal yatırımcılar vasıtasıyla biz 272 lira 90 kuruşa gideriz. Sabırlı olun diyor. Bir rasyo yaptık. Rasyoda diyor ki 91-96 borsadaki fiyatımız şişik, bizim inmemiz lazım. Bu firmanın bilançosu sarhoş gibi yürümesini bilmiyor arkadaşlar. Bir sağa bir sola, bir öne bir arkaya, bir düşüyor bir kalkıyor.
Yani bilançonun bazı ögeleri düşelim diyor. Bazı ögeleri fiyatımız çok pahalı, biz kazığız diyor. Bazıları diyor ki hamal yatırımcımız var, daha da yükseliriz. Yani aynı bir ilkel parlamento. Ben bu şirketten de uzak durmayı tercih ediyorum. Sürçülisan ettikse affola. Bana dua etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Selam, ben Sultanoğlu.